Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda Doruk yok. Çünkü onlar dışarıya gitti. Ve biz de burada ne yapacağız? Size yeni upgrade getirdiğim evi göstereceğiz. Burası neden yıkık diye soracaksınız. Doruk taşındı evinden. Köpek Minnoş'a da bir tane ev yaptık. Ha, yani güzel bir ev ya. Şşt. Lan. Ne yapıyorsun? Tamam. Onu rahatsız etmeyelim. Yani bayağı bir yıktık evi. Bir de burası normalde ilk asansör yapacağım yerde. Yani asansör... Oğlum ben nerede söyleyeyim. Burası ilk yapacağımız yerde asansör burada bozuluyordu. Buraya bayağı bir uğraştım. Ama dedim yok ya. Buraya daha da uğraştım yani düşünmeden. Asansörümüz nerede lan? Asansör üst katta kalmış. Asansör odamız böyle birazcık değişik. Tuşa basalım. Aşağı inelim. Burayı kapattım niye diye soracaksınız ki bu manyak Doruk bazenleri komik olsun diye asan bazı şeylerden böyle dink asansör çıkıyor ya. Şak diye atlıyor ölüyor. Neyse, evimizi beğendiyseniz aa dur, dur size bir şey göstereceğim. Burası birinci oda, burayı do Doruk tasarlayacak. İkinci oda böyle pencereleri pencereleri açmış. Neyse, evimizi beğendiyseniz yani ne diyeyim, güzel deyin. Yani ne diyeceksiniz ki? Ne diyeceksiniz?